Gavs Hazretlerinin ahirete irtihalinden sonra neler yaşandı? Defin günü Menzil'de şahit olunan hadiselerin bugünle nasıl bir irtibatı var?
Gavs Hazretlerinin defninden sonra Menzil Külliye'sinde misafirlerin taziyeleri kabul edilmeye başlandı. Seyyid Muhammed Saki el-Hüseyni, öğle namazından önce bir emri vaki ile “Ben tövbe vermeye gidiyorum” diyerek taziye alanından ayrıldı. Gavs Hazretlerinin halifesi olan kardeşlerinin de kendilerine verilen irşat vazifelerini ifa etmek istediklerini duyunca öfkelendi. Camideki odaya geçti. Ardından kardeşlerini de çağırdı ve bir araya geldiler. Gerçekleşen konuşmada Seyyid Muhammed Saki el-Hüseyni, “Burada tövbe vermeyin, bir müddet tövbe vermeyin” diyerek kardeşlerinin irşat hakları üzerinde tasarrufta bulunmaya, onları engellemeye çalıştı. Bunda muvaffak olamayınca da “Ben her yerde sizden ayrılacağım” dedi. Aynı görüşmede “Her şey babamındır” diyerek kardeşlerinin tavırlarını öğrenmeye çalışıyordu. Kardeşleri “Şahsi bir şeyimiz yok, her şey babamızındır” deyince detaya girmeye başladı. Bu detaylar üzerine Seyyid Muhammed Mübarek el-Hüseyni, “Bu konularda İslam hukuku ne diyorsa o olur” diyerek daha ilk gün İslam hukukunu işaret etmişti. Camide yapılan görüşme, Seyyid Muhammed Saki el-Hüseyni'nin istediği gibi gitmeyince, öğle namazından sonra herkese malum olan o açıklamayı yapmak durumunda kaldı.
Üç tane evladı da halifesidir. İrşada yetkilidir. Bugün biraz evvel yaptığımız görüşme neticesinde böyle bir karar alındı. Üçü de irşad faaliyetlerini devam ettirmek istiyorlar. Üçü de Menzil köyünde devam ettirmek istiyorlar. Birisi eski camide, birisi yeni camide, birisi de alt katta.
Bunu bizzat yapıyor olması, odadaki tavrına ters düşse de dışarıdan bakıldığında mutedil bir imaj oluşturmaktaydı. Bu mutedil görüntüden dolayı sofilerin kendisine teveccüh göstermesi pek de gerçekçi olmayan bir algının oluşmasına sebep oldu. Bir anlamda güç zehirlenmesi olarak tarif edilebilecek bu algı, tüm sofilerin her yapılan, her söylenen şeyde arkasında duracağını düşündürmüş olmalıydı. Ki hemen ertesi gün sert söylem ve eylemler başladı. Daha önce yapılan hazırlıklar bir bir uygulanmaya başladı. Alınan koşulsuz biatlar da buna yardımcı oldu.